Peki sizce ekonominin sorumlusu kim abi?
A K P kim olabilir?
Nasıl ekonomi?
Ekonomi boktan. Affedersiniz.
Alım gücü nasıl?
Zayıf, çok zayıf hem de.
Yani en son ne aldınız kendinize? İstediğiniz gibi bir kafeye gidip yiyip içebiliyor musunuz ailenizle?
Çok zor. Şu şartlarda çok zor. Eğer maaş olmaz tümden bitti vatandaş. Çalışan için diyorum. Çok şükür maaşımız, maaşımız biraz iyi de iyi kötü evlere bir şeyler alabiliyoruz.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
on on iki falan alıyorum.
Peki asgari ücretle çalışan vatandaş ne yapıyor sizce?
Onların durumu berbat.
Geçinebiliyorlar mı?
Zannetmiyorum. Şu şartlarda geçinmek mümkün değil. üç lirayla beş lirayla adam nasıl geçinecek ki?
Ekonomide herhangi bir sorun yok, şartlar çok iyi diyenlere peki ne söylemek istersiniz?
<laughs> Onlara göre iyi olabilir. Ama ekonomi hiç de iyi değil. Bana göre. Çünkü ekonomi bitmiş ya. Bitmiş. Her şey iki katı, üç katı. Mesela bir yağ geçen yıl otuz beş kırk liraydı. Şimdi olmuş yüz elli yüz altmış lira.
Evet.
Doğru değil mi?
Doğru.
Na- nasıl peki ekonomi iyi olabiliyor? Geçen sene benzin ne kadardı, mazot ne kadar, şimdi ne kadar?
dört otuz.
Evet. Şimdi ne kadar olmuş? otuz liraya dayandı.
yirmi sekiz otuz oldu.
sekiz otuz lira. Böyle giderse yılbaşına kadar elliyi bulurum bilmiyorum.
Bulur mu sizce?
Böyle giderse bulabilir de. Hani elliyi bulmasa da kırkı bulur diye düşünüyorum ben. Durum vaziyet.
Ne olur mazot kırk lira olursa nasıl yansır piyasaya bu?
Tabi mazot yükseldikçe her tarafa yansıyacak. Gıdaya, elektrik, suya her tarafa yansıyor zaten. Öyle değil mi sizce de?
Öyle. Domates yetmiş lira olacak diye bir söylenti var. Olur mu bu kış domates yetmiş lira?
Olmasa da yaklaşır.
elli lira olur mu?
Olur.
elli lira çok yüksek değil mi?
Çok yüksek. Bana göre çok yüksek.
Vatandaş nasıl alacak peki bunu?
Alamayacak. Adam taneyle alacak. Ki, evvelden kiloyla alıyorduk. Şimdi taneyle alabilir, alacaklar. Eğer öyle olursa.
Sizce nasıl abi ekonomi? Ülkeyi kim yönetiyor? Önce onu sorayım size.
Eyvallah, kimin yönettiğini ben bilemedim. Niye bilemedim dersen, ülke kendi başına aldı koyup gidiyor. Tamam mı? Bir on liraya aldığın şey bir hafta sonra yirmi liraya çıkıyor. Bir hafta sonra otuz lira, kırk lira, elli lira. Bir domates otuz kırk lira olur mu ya?
Evet.
Yiyeceğimiz şeyler tüm pahalandı. Vallahi bu ne bakan var, ne çeken var, ne gören var, ne kanun var, ne nizam var. Böyle hiç olmaz böyle.
Ekonominin sorumlusu sizce kim?
Vallahi ekonomi sorumlusu devlet. Ekonomi sorumlusu ekonomi bakanı değil mi?
O olacak o.
Nebati.
Hele be, tamam ekonomi bakanı o. Hiçbir denetim yok, bir şey yok. Herkes kendi başına aldı gidiyor ya. Yani bu vallahi geçim zora bindi yani. üç bin beş yüz lira benim emekli maaşım var.
Geçinebiliyor musunuz üç bin beş yüz lira?
Geçinme hiç imkanı yok. Vallahi yok.
Eve sizin maaşınız haricinde giren para var mı?
Yok başka.
Sadece üç bin beş yüz lira.
Sadece üç bin beş yüz lira, başka bir şey yok.
Ev kendinizin mi?
Ev kendinde köyde oturuyorum ama burada çoklar var. Bak geliyorum haftada bir sefer. Bir arabaya otuz, üç yüz dört yüz bin lira mazot alıyoruz.
Hangi köyde oturuyorsun?
Karaman Süleyman Hacı köyünde.
Süleymanhacı'dan geliyorsunuz. Evet.
Heh.
Yani nasıl olacak peki durumlar?
Vallahi durumları bu, ben şikayetçiyim bu devletten.
Nasıl olur?
Tamam mı? Ee, şikayetçiyim, nerede hiçbir kontrol yok. Herkes kendi başına aldı gidiyor. Herkes zamı kendi koyuyor, kendi hiç bakan çeken yok. Ya beni görevlendir, ben boş geziyorum. Ben boş geziyorum, ben denetliyim ben. Ben ver bana iki bin beş yüz lira daha ver. Ben herkese varım arkadaş, bu senin sattığın toz şekeri kaç para olmuş biliyor musun? on sekiz yirmi lira olmuş bir kilo toz şekeri.
Daha fazla.
Ha, daha fazla.
beş kilosu şu anda yüz yirmi sekiz.
Ha yüz yetmiş sekiz lira bugün şeyde okudum ben. E, marketlerde. yüz yetmiş sekiz lira.
Tarım kredide şeker yok mesela şu an.
Şeker yok ha. Ne bu vallahi bu ülke kendi başına aldı gidiyor yani. Yani Cumhurbaşkanımıza söylüyorum, televizyona çık da bir denetleme yap ya. De ki arkadaş bak bu şekeri yüz elli lira, yüz kırk lira, yüz otuz lira, ondan başka yok de. Ama herkes kendi başına her gün zam koyuyor. Olmaz ki bu. Vallahi ben hiç memnun değilim bu gidişattan.
Köyde vatandaşın durumu nasıl?
Böyle vatandaş da aynı bitkin.
Gübre alabiliyor mu? Hayvana yem alabiliyor mu?
Torba gübre bin elli lira hesap.
bin elli T L.
Vallahi bin elli lira bak. Bir.
Geçen sene ne kadardı?
Geçen sene üç yüz dört yüz liraydı. Şimdi bin elli liraya çıktı gübre.
üç buçuk katına çıkmış.
Üç buçuk katına çıkmış. Benim beş dönüm yerim var, beş torba gübre beş bin lira. Ben bunu nereye kazanacağım ya? Olmaz ki bu. Vallahi bilmem işte. Yani onun için ben e, bu şeyden de, yönetimden şikayetçiyim yani.
iki bin yirmi üçte iktidar değişirse ekonomide bir rahatlama olur mu?
Vallahi olur diyorlar ama bilmiyorum olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum hani biraz zor gibi geliyor bana. Ekonominin düzelmesi biraz zor gibi çünkü herkes kendi başına aldı gidiyor. Kimse kimseye hiç takmıyor. Yönetim yok, sıkı yönetim yok, denetleyen yok, bir şey yok hiç.
Yani ülkeyi milletin yönetmesi gerekirken tek bir kişi yönetiyor diyebiliriz.
Tek bir kişi mi yönetiyor sence?
Benim de aynı şeyi düşünüyorum.
Peki ekonominin sorumlusu kim sizce?
Ekonominin sorumlusu, olayın en dışından baktığımız zaman ekonomi sorumlusuna ben tekrardan halk diyorum. Yani millet diyorum yani. Çünkü ha, istedikleri şekilde ilerliyor. Halkın istediği şekilde ilerliyor. Daha doğrusu çoğunluğun istediği şekilde ilerliyor diyelim. Ya tabii ki bunun yanında dış etmenler olsun. Dış etmenler dediğim şey dış ülkelerden bahsetmiyorum yani. İnsanların kendi nefisleri falan da e, ufak etki katıyor bu duruma.
Hani genel olarak baktığım zaman her şey şu anda halkımızın çoğunluğunun istediği şekilde gidiyor. Böyle yönetilmeyi halk istedi ya. Bunu söylemek daha mantıklı olur, evet.
Sence kardeşim kim ekonominin sorumlusu?
Ha, halk diyebilirim ama halkın istediği gibi bazı şeyler gitmiyor ekonomi açısından. Ee, mesela maaşı da asgari ücret beş bin beş yüz yaptı. Ha, bu da yeter diyorlar ama yetmiyor. Evlerde üç bin lira. Ha, yeme içme de var. E, ne yapar? Elinde bir şey kalmayacak yani. Doğalgaz her şey, her şey zam geliyor. Her ay zam geliyor. E, o yüzden yetmiyor yani. Halkın dediği gibi bazı şeyler yürümüyor. Ha, bazı şeyler reklamı yapıyor. Mesela böyle bunu bunu yapacağım diyor ama onu da yapmıyor. Sadece halka mutluluk biraz veriyor. Ha, yine de halk e, gördüğün gibi ha, ucuz bir şeyler arıyor. Ha, ben on lira ne alsam şimdi on beş lira ne bulsam on beş lira bir şey yok şu an. Bildiğin ağzı bir tane sakız alsan da on lira mesela. Eskiden biz ne yapıyorduk? elli kuruş alıyorduk. Ha, e, eskiden iki bin on beş, iki bin on dört zamanlarda dolar o zamanlar üçte dörtte. O zaman hayat güzeldi yani. Herkes mutluydu. E, seçimde de aynı kişiyi seçiyordu ama bu sene bilmiyorum kimi seçim yap- yapacağını ama şu an hayat zor. Yani ben e, başka ülkeden geldim çünkü hayatı biliyorum. yedi senedir Türkiye'deyim.
Hangi ülkeden geldi?
E, Türkmenistan'dan geldim. E, iki bin on beşte geldim. iki bin on beşte geldiğim zaman mesela ben markete girdiğim zaman on lira beş tane şey alırken e, şimdi bir tane şey alabiliyorum. Neden? Ekonomi çökmüş şu an. Belli ediyor zaten. E, şu an görüyoruz. Mesela şu gömleği mesela yüz lira alacak. Şu an kaç? iki yüz lira örnek olarak. Yani hayat zor yani.
Düzelir mi bu durum?
E, düzelir mi? E, seçimden sonra belki de gelişme olabilir. E, o da seçime bağlı. Ama yine de asgari ücret on bin lira, e, on bin yapsa da dolar yine de yirmi yükselse de bir anlamı yok yani. Her şey yükseliyor yani. E, düzelir diye düşünüyorum inşallah. Herkes de istediği gibi mutlu yaşasınlar, hayat yaşasınlar istiyorum.
Sence düzelir mi kardeşim?
Ben şunu söylemek istiyorum. Tabii ki ortamda düzelmeyecek hiçbir şey yoktur. Fakat e, şu anki son durumda, son gidişatta e, yapılan hatalardan dolayı on yılda düzelecek şey şu anda elli yılda anca düzelir gibi duruyor yani. Ama düzelmeyecek bir şey yok. Sadece bizi zaman kaybettirdi. Yani ülkemiz geriye geç. Bayağı geriye gittik. Yani ben e, buradan da şunu söylemek istiyorum. Yani bu ekonomik gidişatın kötülüğü en çok beni etkiledi. Nasıl beni etkiledi? Ben yurt dışında Saint Petersburg Devlet Üniversitesi'nde e, hazırlık bölümü bitirdim. E, tıp fakültesine, yani tıp okumak için gitmiştim. E, ben gittiğim zaman dolar yedi liraydı, sekiz liraydı. E, ben Rusya'dayken dolar on sekiz on dokuz liraya kadar çıktı. E, ailem bana Türk lirasıyla para gönderdiği için, benim babam öğretmen, e, Türk lirasıyla para gönderdiği için oradaki kendi geçimim olsun, şeyim olsun bayağı bir azaldı. E, sıkıntı, stres başladı. Yani şuraya bakarsanız yirmi bir yaşında bir Türk genciyim. E, fakat şeyler, e, tip, fiziksel özelliklerim vesaire bakarsanız yaşlı gösteriyorum yani. Bunun tek sorumlusu belli yani, şahıslar.
Ya sen dolar kuru yüzünden okulunu bırakmak zorunda kaldın.
Dolar kuru yüzünden e, okulumu bırakmak zorunda kaldım. Yani açık konuşmak gerekirse e, burslu bir öğrenci değilim. Ücretli bir şekilde okuyordum. Bana yıllık seksen bin T L'ye ma- mal olan okul iki yüz yirmi bin T L'ye mal oldu.
Bu sebep
üç üç katı arttı.
Rusya'da üç katı arttı dolar kuru yüzünden. yedi lirayken sekiz lirayken gittiğim okul şu an yüz seksen bin iki yüz bin lira oldu. Bir de oradaki harcamaları da düşünün yani. Ee, onu da söyleyeyim. İkinci olarak şunu da eklemek istiyorum. Ee, savaş durumundan dolayı Swift hesapları Rusya'da kapandı. Türk konsolosluğunu da aradım. E dedim biz burada dört tane Türk öğrencisiyiz. Burada cebimizde para yok. Biz burada açız. Bize destek çıkın dedim. Konsolosluk vesaire de hiçbir şekilde hiçbir yardımda bulunmadı bize. Bunu da açıklayabilirim yani.
Ama korona döneminde uçakla yurt dışından hasta olan Türk vatandaşlarını getirdi devletimiz.
Yani şeyden haberleri okuduk. Almanya'dan vesaire gelenler var. Evet doğrudur. Ukrayna'dan öğrencileri de getirdiler. O da doğrudur. Ya fakat düşündükleri var, düşünmedikleri var. Konsoloslukla, konsoloslukla birebir iletişime geçtiğimde durum böyle böyle yani biz burada açız dediğimde yani çok şükür yani kendimiz e, kendimizi geliştirdik, farklı yollar bulduk fakat e, yardım istediğimizde biz size geri dönüş yapacağız, geri arayacağız dediler. Birkaç kere daha aradık, sürekli bu cümleleri kurup e, Swift hesabı kapandığı zaman hiçbir şekilde geri dönüş yapmadılar bize.
Ama biz uçakla hasta getirdiğimizde itibarımız artmadı mı bizim dünyada? Bu yeterli değil mi sizin için?
Ya sadece özel uçakla e, bir hasta getirdiler fakat şu anda Almanya'da yaşayan e, Türk nüfusu yaklaşık üç milyondu yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir tane hasta getirdiler, orada üç milyon tane Türk vatandaşımız yaşıyor yani onlar ne olacak?
Ama bu, ama bu yetmez mi? Netice itibariyle itibarımız yükseldi. Orada aç kalsanız ne olurdu bir ay?
Bilmiyorum yani itibarım yüksek. Aç kalsaydık ne olurdu bir ay? Gene biz vatanımızı milletini seven insanız yani vatanımızı asla bırakmayız, şey yapmayız. Ben okuduktan sonra Türkiye'ye tekrardan dönmeyi planlıyordum. Onu da söyleyeyim, yurt dışına kaçma gibi bir amacım, hedefim yoktu. Ya bu sadece gösterişten başka hiçbir şey değildir yani bir kişi getirmeleri.
Ben Tayyip Erdoğan'ı dinledim. Şu anda ay Aralık ayında bizim maaşlarımız yedi buçuk milyar olacak. Türkiye'nin es- esnaflar da veriyor.
Emekli maaşı.
Emekli maaşımızı bizim ben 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 üç buçuk milyar para alırım.
Şu an ne kadar alıyorsun?
üç buçuk milyar para alırım. Ben geçinemiyorum. Niye? Şu anda emeklilerin maaşımız şu anda yedi buçuk lira olacakmış duyuşumuza. Bizimki de aynı olacak herhalde. Yani ben şu anda pahalılığı ben sevmiyorum. Pahalılık olabilir ama pahalılık var. Her mağazada var değil mi pahalılık?
Var.
Onu indirmesi lazımdı ama hatası onun bir hatası o yani.
Düşürebilir miydi rakamları bir kontrol yoluyla, teftiş yoluyla?
Düşünüyorum.
Denetim yapabilir miydi?
Yapabilirdi.
Neden yapılmadı?
Valla çoğu mağazalar yaptı, çoğuna gelmedi.
Fırsatçılık mı var?
Evet, fırsat sıkıntı.
İki kişi çalışacak. İki kişi çalışacak.
Abi iki kişi çalışma durumu olmayanlar ne yapacak peki?
Üç kişi çalışacak o zaman.
Abi yoksa evde tek kişi çalışanlar.
Ben bak şu sokağa bir dene bak aşağıya doğru. Bak. Şimdi girdi telefoncuya çıktı. Ötekine girdi çıktı.
Kim abi?
Gençler, gençler ya.
Abi fatura ödemiştir, bir şey ya, cep telefonu almak istemiştir, sormuştur, fiyatı uymamıştır bütçesine ve o cep telefonu o genç için hayal olduğu için de o cep telefonundan çıkmak zorunda kalmıştır.
Ben de sana şunu söylüyorum bak. Benim çocuğum da okuyor şu an. Çorum'da okuyor.
Evet.
Çorum'da okuyor. Kendine göre harcıyor. Kendine
Abi senin tuzun kuru ama sen üç yüz dört yüz lira yıllık gelirin var.
çığın.
Olabilir. Benim de tuzum kuru olsun abi.
Seni koy güneşe kurusun seninki de.
Be Yok abi senin tuzun kuru ama sen üç yüz dört yüz lira yıllık gelirden bahsediyorsun.
Ben üreticiyim. Ben üreticiyim kardeşim. Ben üretmezsem, ben dinlem bak beni dinlemiyorsun sen.
Bu vatandaş değil ama.
Ben üretmezsem bugün ülke aç. Ben üretmezsem.
Doğru abi.
Tamam mı? Ben her şeyi dört dörtlük mü alıyorum? Almıyorum. Ama ne yapıyorum? Var gücümle. Bir mahsul ekiyordum. Korutmuyor beni. İkinci ekledim. Korutmadı. Üçüncü ekledim. Dedim ki lan dört tane ekiyorsam üçü gitsin biri bana kalsın. Ama ben eşek gibi çalışıyorum. Ben eşek gibi bak.
Abi en son ne zaman tatile gittin onu söyle bana.
Tatile geçen sene gittim.
Nereye gittin abi?
Mersin'e gittim.
Mersin'e kaç gün kaldın abi?
Vaktim olmaz abi benim tatile. Çalışmaktan vaktim olmaz. Niye?
Ama gidemiyor vatandaş abi.
Avımı avlayacağım, kışın yatacağım kardeşim. Benim hesabım bu.
Senin gelirin iyi de sen asgari ücret
Ama çalışıyorum bak, ben dört yüz kilometre senin memleketine gelmişsin. Sen, sen bak abi
beş bin beş yüz liraya bak. Gerçekten geçinilmez yani.
geçinilmez abi, ben de bir şey demiyorum.
E,
Geçinilmez.
Abi biz onu soruyoruz zaten.
Veriyor mu?
niye o zaman e, yüksektekiler bakanlar yüz milyon alıyor da vatandaşı beş bin liraya boğuyorlar?
Veriyor mu abi? Bir sene için mi? Bu Türkiye Cumhuriyeti kuruldu kurulalı öyle değil mi?
Abi işte.
Öyle değil abi. Öyle değil.
Bırakın Allah.
Öz, özel zamanda nasıl para kazandığını bir düşün.
Şöyle yontmayın. Bıçağı yontmayın.
Yok değil abi, yontmuyor.
Ortalık, ben hep yontmuyorum bak. Ben ne diyorum? Çalışırsan, rızkını kovalarsan var diyorum. Ha, ben tek kişiyle çalışanın yok. Geçinemez.
Abi nasıl yok? Binlerce insan var. Tek kişiyle çalışıyor.
Tek kişiyle yok. Geçinemez. Tek kişiyle çalış.
İşte biz onu diyoruz. Geçinemez. Vatandaş geçinemiyor. Onu diyoruz.
Ben benim rahatım. Bana baktığın zaman ben iyiyim. Ben niye? Ben kaç kişiyle çalışıyorum?
Abi senin tarlaların kendinin mi kiralık mı?
Kiraya, kiralık ekiyorum.
Kiralık.
Bir ayak yerim yok benim. Kiralık ekiyorum. Senin tarlan, onun tarlası hepsini kiralık.
Ama abi vatandaş çiftçilik, yani herkes mi çiftçilik yapsın o zaman?
Ya bak bitiyor zaten. Şu anda o da bitiyor.
Ne bitiyor abi?
Çiftçiliği de bitiyor.
Niye bitiyor abi?
Mazot pahalı.
E tamam onu soruyoruz. Niye böyle?
Diyor. Bak ama ne diyor? Üret. Karşılığında alıyorsun üç beş kuruş. Kazanıyorum abi.
Ama sen üç kere değil iki defa gitsen sen de kazanamıyorsun.
Ama ben kaç kişiyle çalışıyorum? Bak ben kaç kişiyle çalışıyorum? İki tane oğlum geliyor benimle beraber çalışıyor.
Tamam.
Eşim yeri geliyor çalışıyor. Babam çalışıyor, biraderim çalışıyor bak. Ben çalışıyorum, onun çocukları. Biz sekiz kişiyle çalışıyoruz, sekiz kişilik yok kardeşim. Hazırcı değil. Şimdi şuradaki çocuk, üniversite çocuğu, üniversite okuyor. Daha hiçbir işe girmemiş, sırtı terlememiş. Üniversite okuyor. Diyor ki ya ben
Abi niye girsin işe zaten? O çocuğun görevi okumak.
part time çalış.
Okumak niye çalışsın abi çocuk? O part time çalışacağına derse çalışsın.
Çocuğum çalışıyor şimdi orada. Benim götürdüğüm, bin beş lira part time ne bulursa.
Ne iş yapıyor abi çocuk?
Öğlen sonra okuldan çıkıyor çalışıyor.
Abi Avrupa'daki Avrupa'daki gençler çalışıyor mu abi?
Çalışmıyor mu? Çalışmıyor.
Çalışıyor mu abi?
on sekiz yaşında okulu bitir bitirmez meslek alıyor.
Çalış çalışmıyor abi.
Benim dayımın oğlu çalışıyor.
Okuyor abi. Devlet her türlü desteği veriyor. Adamlar on sekiz yaşında dünya turuna çıkıyorlar. Bizim gençlerimiz ne yapıyor?
on sekiz yaşında bak. Ben diyorum
Abi yirmi olsun yirmi beş olsun dünya turuna çıkıyor diyorum ya.
Yaşına gelen gençten ben ne bekleyeceğim ya?
Avrupa'daki genç. yirmi beş yaşına gelmiş olan genç zaten işini gücünü eline almıştır abi de. Ben şunu demek istiyorum sana. on sekiz on dokuz yaşında bu gençleri devlet desteğiyle Avrupa'ya, Japonya'ya gönderiyorlar mesela. Güney Kore'yi geziyor geliyor çocuk. Dünyanın bir ucu Çin'e turistik seyahat ediyor.
Gel o konuma. Gel o konuma sen de. O konuma gel.
Hangi konum abi? Kim, nasıl geleceğiz abi? İşte niye gelemiyoruz abi yirmi yıldır?
Gel. Çalışmayla gelir, üretmeyle gelir.
yirmi yıldır niye gelemedik abi?
Aslan kardeşim, çalışmayla, üretmeyle gelir.
Onu soruyorum.
Hazır yemeyle gelmez.
Vatandaş mı yapacak? Abi baştakilerin bir suçu yok mu abi?
Üretecek. Biz bak ben ne diyorum? Şu anda çiftçi kesim olarak konuşuyorum ben. sekiz buçuk milyon çiftçi seksen beş milyonun karnını doyuruyor.